Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bu videomda sizlere Arduino'nun programlama dilinden kısaca bahsedeceğim. Aynı zamanda da Arduino IDE programının ve bizim bu Arduino serimizde kodlarımızı yazmak için kullanacağımız mblock uygulamasının bilgisayara nasıl kurulacağını göstereceğim. Lütfen takipte kalın.
Arkadaşlar, Arduino projelerinin iki temel bileşeni var. Yani iki temel şeyden oluşuyorlar. Birincisi Arduino kartı ve diğer Arduino parçaları. İkincisi ve en önemlisi ise bu Arduino parçalarını çalıştıran kodlar. Çünkü arkadaşlar, Arduino bizim yazdığımız bu kodlara göre çalışıyor. Ve bizim bu kodları bilgisayar üzerinden herhangi bir yazılım dili kullanarak yazmamız gerekiyor. Sonra da bu yazdığımız kodları Arduino kartının mikro denetleyicisine aktarmamız gerekiyor. Aslında biz bu Arduino kartını, Arduino'yu her türlü programlama diliyle programlayabiliriz. Ama bilgisayardan kodlarımızı yazdıktan sonra bunları karta aktarmak için, Arduino kartımıza aktarabilmek için aynı zamanda farklı bir program daha kullanmamız gerekli. Çünkü direkt olarak kodlarımızı yazıp aktarma özelliği her programlama dilinde yok. Ama tabii ki bu özelliğe sahip olan programlama dilleri de var. Mesela bu programlama dillerine örnek olarak Arduino'nun kendi programlama dili olan Arduino IDE verilebilir. Veya arkadaşlar bazı blok tabanlı programlama dilleri de var. Mesela bunlardan Arduino için en çok kullanılanı mblock. Ve ben de bu Arduino serimde mblock ile kodlarımı yazarak programlar, projeler geliştireceğim, projeler yapacağım. Şimdi sizlerle arkadaşlar Arduino IDE ve mblock nedir öğrenelim. Arkadaşlar, Arduino'nun yazılım dili Arduino IDE. Aslında biz Arduino'yu her türlü programlama diliyle kodlayabiliriz. Ama Arduino IDE'yi kullandığımızda kartımızı direkt olarak USB kablosu ile bilgisayarımıza bağlayabiliyor ve sonrasında da yazdığımız kodları kolaylıkla direkt olarak kartımıza aktarabiliyoruz. Aynı zamanda bu program C ve C++ dilleri örnek alınarak yapılmış. Yani programlaması C ve C++'a çok benziyor. Fakat tabii ki kendine özgü kodları da var. Ve bu program Linux, macOS veya Windows işletim sistemlerinde çalışıyor. Yani eğer bilgisayarınızda Linux, macOS veya Windows işletim sistemleri kuruluysa bu programı kolaylıkla indirebilirsiniz bilgisayarınıza.
Bir de arkadaşlar bu Arduino IDE'yi Arduino için geliştirilen kodların yazılmasına, derlenmesine ve bu derlenen kodların da Arduino'ya yüklenmesine olanak sağlıyor. Yazılımların derlenmesi, bağlanması ve tümüyle hazır hale, çalışmaya hazır hale gelmesi gibi birçok ek işi otomatik olarak yapabiliyor. Bu Arduino IDE uygulaması uyumlu kartlara program yazmak ve yüklemek için kullanılıyor. Gelişmiş bir yazılım kütüphanesi de var. Şimdi bu yazılım kütüphanelerinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Yazılım kütüphaneleri bilgisayar yazılımlarını geliştirmek için kullanılıyor ve yazılımcıların iş yükünü hafifletiyor. Aynı kodu tekrar tekrar yazmalarına gerek kalmadan onlara hazır bir kalıp sunuyor arkadaşlar. Bir de bizim bu Arduino serimizde kodlarımızı yazmak için kullanacağımız mblock uygulamasından da kısaca bir bahsetmek istedim. Arkadaşlar bu mblock blok tabanlı, yani kullanabilmek için herhangi bir programlama dili bilmemizi gerektirmiyor. Mesela ben C dilini bilmediğim için Arduino IDE yerine mblock kullanacağım bu serimde. Ama siz de isterseniz tabii ki Arduino ile kodlarınızı yazabilirsiniz. Bununla daha kolay programlar yapılabiliyor. Eğer Arduino programlamayı yeni öğreniyorsanız ya da C ve C++ dillerini iyi bilmiyorsanız Arduino IDE yerine mblock kullanabilirsiniz. mBlock'ta da aynı şekilde kolaylıkla Arduino kartımızı USB kablosuyla bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz ve mBlock'tan seri portumuzu bağlayıp kodlarımızı hızlıca aktarabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar benim Arduino IDE uygulaması ve mblock uygulaması ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi Arduino IDE programını bilgisayarımıza indirmeye başlayabiliriz. Arkadaşlar ilk öncelikle projelerinde Arduino IDE programını kullanacaklar için Arduino IDE'nin nasıl indirileceğini, bilgisayara kurulacağını göstereceğim. İlk öncelikle arama motoruna Arduino yazıp aratıyorum. Sonrasında ilk sıralarda karşımıza www.arduino.cc adında bir sayfa çıkacak. Bu sayfaya tıklıyorum. Ve sayfa açıldığında karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu Arduino'nun kendi sayfası, kendi sitesi. Yukarıda gördüğünüz gibi bazı menüler var. Bu menülerin arasından Software menüsüne tıklıyorum ve karşıma iki adet seçenek çıkıyor. Bu seçeneklerin arasından Downloads menüsüne tıklıyorum. Ve bu sefer karşıma böyle bir ekran geliyor. Biraz aşağı indiğimizde Downloads adında bir alan, bir kısım var bu şekilde.
Şöyle. Burada gördüğünüz gibi bazı işletim sistemleri var. Buradan bilgisayarınızda kurulu olan işletim sisteminizi seçiyorsunuz. Mesela benim bilgisayarımda kurulu olan işletim sistemi Windows 10 olduğu için Windows 10'u seçiyorum. Sonrasında karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan isterseniz Arduino'ya bağış yapabilirsiniz. İsterseniz de Just Download'a tıklayarak direkt olarak indirmeye başlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim bilgisayarımdaki işletim sistemi Windows 10 olduğu için ben de Microsoft Store'u açıyor. Eğer sizinki Windows 10 veya Windows 8.1 değilse direkt olarak aşağıda indirmeye başlayacaktır şuralarda bir yerde. Şimdi arkadaşlar buradan Arduino IDE'yi ücretsiz ala tıklıyorum. Al butonuna bastığımda bana Microsoft Store'u açayım mı diye soruyor. Buradan Open Microsoft Store'a tıklıyorum ve Microsoft Store'u açmaya başlıyor. Sonrasında Microsoft Store açıldığında buradaki yukarıdaki yükle butonuna tıklıyorum ve Arduino IDE programını bilgisayarıma yüklemeye başlıyor. Arkadaşlar Arduino IDE bilgisayarımıza yüklendikten sonra isterseniz buradaki başlat butonundan veya eğer sizde Microsoft Store açılmadıysa, yani işletim sisteminiz Windows 10 veya Windows 8.1 değilse şurada bir dediğim gibi yüklenme olacaktır. Buradan tıklayarak açabilirsiniz. Şimdi ben yukarıda başlata tıklıyorum. Hatta isterseniz başlat menüsünden programlara girip yine açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar indirdiğimiz uygulama böyle bir program. Arduino'yu da bu şekilde. Burada hemen kısaca bir inceleyelim programımızı. Burada kodlarımızı yazma kısmımız var bu şekilde. Sonrasında burada bazı butonlar var. Kontrol etmek. Mesela yazdığımız kodları kontrol ediyor. Doğru mu diye mi? Yok. Sonrasında da yanındaki butona tıklayarak bu Arduino IDE programında yazdığımız bu kodları Arduino kartına iletebiliyoruz. Buradaki yeni butonu ile yeni bir sayfa açabiliyoruz. Tamamen boş yeni bir sayfa. Aç butonu ile daha önceden bilgisayarımıza yüklediğimiz, burada Arduino IDE programında yazdığımız ve bilgisayarımıza yüklediğimiz bir programı açabiliyoruz. Ve kaydet butonu ile de yaptığımız programları kaydedebiliyoruz. Yukarıda da dosya, düzenle, taslak, araçlar ve yardım adında bazı menüler var. Şimdi çok ayrıntıya girmeyeceğim. Şimdi hadi hep birlikte mblock programını da indirelim.
Arkadaşlar şimdi de benimle birlikte mblock kullanacaklar için mblock uygulamasının nasıl indirileceğini göstereceğim. Hangisini kullanacağınız fark etmez. İsterseniz eğer biraz programlama dili bilginiz varsa Arduino IDE kullanabilirsiniz. İsterseniz de benimle birlikte mblock kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mblock uygulamamızı bilgisayarımıza indirmemiz için ilk öncelikle arama motoruna mblock yazıp aratmamız gerekiyor. Sonra en üst sıralarda karşımıza mblock.makerblock.com adında bir sayfa çıkacak. Bu sayfayı açıyorum ve karşıma böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu mBlock'un kendi sitesi. Burada gördüğünüz gibi yukarıda bazı menüler var. Bu menülerin arasından Download menüsüne tıklıyorum. Sonrasında arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada mesela mBlock'un web versiyonu var. Yani mBlock'u internetten kullanabiliyorsunuz. Hatta Scratch'in de web versiyonu vardı. Onu indirmemize gerek kalmıyordu. Direkt olarak internetten kullanabiliyorduk. Bir de desktop versiyonu vardı. Onu da bilgisayarımıza indirip kullanıyorduk. Web versiyonu tabii ki internetten kullanıldığı için internet olmadığında kullanılamıyor. Aşağıda mblock PC versiyonu var. Yani bu da bilgisayar için. Ve son olarak en altlarda da mblock Mobile App var. Yani mobil cihazlarda, tablet, telefon gibi mobil cihazlarda kullanmak için mblock da varmış. Bu mBlock'u mobil cihazlarda da kullanabiliyoruz. Son olarak en altta da bu şekilde bir alan var. Buradan kendi işletim sisteminizi, bilgisayarınızda kurulu olan işletim sisteminizi seçiyorsunuz. Benimki Windows 10 olduğu için Windows 7 ve RT'yi seçiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi öyle yazıyor. Buradan Download'a tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi aşağıda indirmeye başladı. Arkadaşlar mblock indirdikten sonra şu şekilde buraya tıklıyoruz ve opening diyor, açılıyor yani. Evet, şimdi mBlock'u açıyoruz arkadaşlar. Burada dili seçiniz diyor. Dil ne yazık ki burada Türkçe seçeneği yok arkadaşlar. Ama program indirildikten sonra, yüklendikten sonra, bilgisayar kurulduktan sonra diller kısmından Türkçe seçilebiliyor. Şimdilik İngilizce kalsın. OK'ye tıkladım, tamama tıkladım. Burada bir lisans anlaşması var. Burada görmüş olduğunuz I accept the agreement, yani anlaşmayı kabul ediyorum tıklamamız lazım. Yoksa sonraki aşamaya geçemeyiz. Next'e tıklıyorum. Şimdi burada bana bir Kısa yol oluşturayım mı diye soruyor. Yani direkt olarak eğer bu olsun istiyorsanız direkt olarak masa üstünden mblock uygulamasına ulaşabilirsiniz veya buradaki tiki kaldırabilirsiniz eğer istemiyorsanız. Ben kalsın istiyorum. Next'e tıklıyorum ve son olarak buradan Install butonuna tıklıyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi yükleniyor bilgisayarımıza. Mblock programını bilgisayarımıza yüklüyor. Evet, şimdi yüklemesi bittikten sonra, kurulumu bittikten sonra bitti sayılır. Evet. Şimdi burada Launch mblock diyor. Yani mblock'u burada Finish'e tıkladığımızda mblock'u direkt olarak otomatik olarak açacak. Eğer bunu istemiyorsanız buradaki tiki kaldırabilirsiniz. Evet, Finish'e tıklıyorum ve mblock'u açıyor. İndirdiğimiz uygulama bu şekilde arkadaşlar. İndirdiğimiz program bu şekilde. Bu Scratch'e benziyor. Zaten Scratch 2'nin neredeyse aynısı. Burada sahne kısmı var. Bizim yazdığımız kodların oynatıldığı yer. Başlat durdur var mesela. Burada araçlar var. Kopyasını çıkartma aracı. Kesme, karakteri, kuklayı silme aracı. Karakteri büyütme aracı ve son olarak da karakteri küçültme aracı. Sonrasında burada bloklar var arkadaşlar. Kodlar var. Buradan görmüş olduğunuz gibi robotlar adında bir kısım daha var. Burada uzantılardan Arduino'yu seçerseniz burada ve kartlardan da Arduino kullandığınız Arduino kartını seçerseniz burada bu kodlar çıkacaktır. Eğer seçmezseniz burası böyle boş kalacak. Uzantılardan Arduino seçiyorum. Kartlardan kullandığım kart olan Arduino Uno'yu seçtim ben. Burada son olarak bağlan kısmından da seri portumuzu seçin de artık kodlarımızı yazabiliyoruz. Kılıklar ve sesler diye menüler de var. Sahne ve son olarak yukarıda dosya, düzenle, bağlan, kartlar, uzantılar, lisan, yardım adında menüler var. Çok ayrıntıya girmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada siz hangi programı kullanmayı düşünüyorsunuz? Mesela ben dediğim gibi, daha önce de dediğim gibi bu Arduino serimde mblock kullanarak programları yazacağım. Çünkü ben C dilini iyi bilmiyorum. Siz C dilini biliyor musunuz? Hangi Arduino'yu mu mblock'u mu kullanıyorsunuz veya hangisini kullanmayı düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen.
Ben mblock kullanacağım ama kullanmak isteyenler olur diye Arduino IDE'nin de nasıl indirildiğini göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.